Charles Duhigg'in Alışkanlıkların Gücü, hayatımızı yöneten otomatik davranışların nasıl çalıştığını ve değiştirilebileceğini bilimsel verilerle açıklar. Kitabın temeli üç adımlı alışkanlık döngüsüdür: işaret, rutin ve ödül. İşaret, tetikleyici, bir rutini, davranışı başlatır ve beyin bu döngüyü sevdiği bir ödül ile hatırlar. Zamanla ödüle duyulan arzu bu döngüyü otomatikleştirir. Alışkanlık değiştirmenin altın kuralı basittir. İşareti ve ödülü aynı tutarak sadece rutini değiştirin. Örneğin, can sıkıntısıyla işaret sosyal medyaya girmek, rutin yerine aynı ihtiyacı karşılamak için bir arkadaşınızı arayın, yeni rutin. Kitap ayrıca kilit taşı alışkanlıklar kavramını tanıtır. Bu temel alışkanlıklar, düzenli spor yapmak gibi, değiştirildiğinde domino etkisiyle diğer birçok olumlu alışkanlığı da tetikler. Bu prensipler sadece bireyler için değil, şirketlerin ve toplumların dönüşümünde de kilit rol oynar. Özetle Duhigg, alışkanlıklarımızın farkına vararak ve bu döngüyü anlayarak onları bilinçli bir şekilde yeniden programlayabileceğimizi gösterir. Kontrol bizdedir.